Ama işte temizlenmeden, aslına ermeden namaza giriyor. Orucu tutuyor. Zaten tutarken de günler uzadığı zaman yahu bir saat fazla tutuyoruz diyor. Oradan da yiyor. <laughs> Tamam mı? Ondan sonra geliyorlar adama soruyorlar. Aşure diye bir şey var mı? Lan ben elimden gelse Ramazan'ı zaten kaldıracağım <laughs> diyor adam. Sen kalkmışsın bana aşureyi soruyorsun. Az kaldı Ramazan'ı kaldırıyorum, az kaldı diyor yani. Neredeyse sen aşurenin onu kabul etmesini bekliyorsun yani. Ruhaniyet sıfır. Ne giren ayın mübarekliğinden haberi var ne nurundan. Sana gelip aşureyi mi anlatacak adam? Evet işte inşallah Allah Subhanahu ve Teala bizleri büyüklerimizin yolundan ayırmasın da yaptığımız ibadetlerin ruhuna ererek böyle kalbimizi her daim yükselterek yapmayı bizlere nasip eylesin. Öyle palas pandıras manasına ermeden ruhsuz ibadetten muhafaza eylesin bizleri Mevlamız. Aşure gecemizin berekatını nail eylesin Rabbimiz. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.